Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'den selamlar, sevgiler. Son günlerde nazar değmesin, keyfimiz yerinde, mutluyuz. Hakikaten çok mutlu, mutluyuz, çok keyifliyiz ve de umut doluyuz. Yarınlara güvenle bakıyoruz değerli kardeşlerimiz. Şimdi Galatasaray'da müthiş bir mutluluk tablosu var, başarı tablosu var. Ama e, bir de e, hakkı teslim etme gibi e, bir görevimiz var arkadaşlar. Bu güzelliklerin istesek de istemesek de kim ne derse desin elbette yönetim ayağı var, başkan ayağı var, işte transferleri yapan arkadaşlarımız var, onlar var, bunlar var ama bir de bu işin saha içi boyutu var. Bu takımı kısa sürede düşünün. Geçen sene ligi on üçüncü sırada bitirmiş. Hatta hatta zaman zaman ya bu takım işte küme düşme noktasına geldi diyebileceğimiz sıkıntılı, çalkantılı günleri yaşamışız. O aşamalardan Galatasaray yirmi altı futbolcuyu gönderip on üç futbolcu transfer ederek bambaşka bir kadro oluşturuyor. Ve bu kadro oluşturulurken arkadaşlar az önce de ifade ettim, yeni bir başkan, yeni bir yönetim, yeni teknik direktör ve o on üç futbolcuyla e, takım ruhunu ortaya koyup yepyeni bir güçle, anlayışla, ruhla Galatasaray'ın yarışmacı kimliğinden de asla taviz vermeden yola çıkılıyor. Ve inanılmaz puşluklar yapılıyor. Hatırlayın, Antalya'da işte ilk maçla başlayan o, o maraton ki ilk yarı resmen bitti, geride kaldı. Yani Antalya'da başlayan maraton ve ilk yarı resmen biten ilk yarı kırk iki puanlık bir puan cetveli var. Şimdi puan cetveline bakarsanız arkadaşlar görüyorsunuz işte on sekiz maçın sonunda Galatasaray kırk iki puanla lider. Evet, arkasından gelen Fenerbahçe'nin bir maçı eksik. Bugün pazar akşam itibariyle Fenerbahçe maçını oynayacak. Kazanması çok zor ama velev ki kazandı, Galatasaray yine en yakın rakibinin dört puan önünde olacak. Sonra bakıyorsunuz Galatasaray kırk iki puanda, üçüncü, dördüncü ve beşinci, altıncı sıradaki takımlara bakarsanız artık arayı oldukça açmış bir Galatasaray'ı görüyoruz. Tablo bu. Şimdi bu tablodan biz, ben nereye varmak istiyorum? Ben arkadaşlar bir şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi iki ayaklı. İşin bir gerçek kısmını söyleyeceğim. Bir de hikaye. Legaluga var ya, Legaluga kısmını söyleyeceğim. Gerçek kısmı şu arkadaşlar. OKAN Buruk, OKAN Buruk hakikaten bir fark ortaya çıkardı. Geldi Galatasaray'a sevgiyi, barışı, güveni getirdi. El ele vermenin dostça, kardeşçe, birlik, beraberlik içinde egolardan, onlardan, bunlardan arınmış sevgi dolu bir Florya oluşturdu Okan. Ve herkesi kucaklamayı bildi.
Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Dünyanın çeşitli e, yerlerinden, yörelerinden, takımlarından gelmiş olan pek çok ünlü futbolcu ve o, o ünlü futbolcuları bir arada tutup onlardan bir takım oluşturmak. Şöyle bir tablo var. Herhangi bir yerden giderseniz, işte atıyorum örnek verelim, yani e, kimseyi suçlamak için söylemiyorum ama Çıkıldağlarla, ne bileyim Asınçağlarla, Ömer Bayramlarla bir takım yaparsınız ama bir de e, işte e, Fenerbahçe'de olduğu gibi Brezilya'dan, oradan buradan ikinci sınıf, üçüncü sınıf topçuları getirirsiniz. Onlardan bir takım oluşturursunuz. Etliye sütlüye dokunmazsınız ama burada böyle mi? Galatasaray'da böyle mi arkadaşlar? Hayır, öyle değil. Hangi futbolcuya baksanız yıldız. Nereye baksanız yıldız, sağa sola, nereye bakarsanız bakın yıldız futbolcularla karşılaşıyorsunuz. O zaman ne oluyor? Tablo bambaşka bir şekle dönüşüyor. Ki mevsim başında doğranıyorsunuz. Hakemler karşınıza geçiyor. Medya, yalayıcı, yıkayıcı medya karşınıza geçiyor. Medyada arkadaşlar elimde öyle bantlar var ki, öyle enteresan sohbetler var ki adam diyor kardeşim diyor, Mata diyor ya ne işe yarar diyor. Niye Galatasaray'a gelmiş diyor. Torreira nedir diyor. Zaten diyor Torreira diyor yaşlı olmasa diyor Arsenal niye bıraksın falan gibi böyle ahmakça, aptalca laflar ediyor ki bunlara sormak lazım. Lan siz ne içtiğinizde bu programları yapıyorsunuz demek geliyor içimden. Bunların tabii ne içtikleri belli yani. Ondan sonra Mata işte en son Hatay maçında iki gol atıyor. Zaten diyor her takıma diyor böyle bir oyuncu lazım diyor, bilmem ne diyor. Lan daha düne kadar diyorsun ki bu Mata işte geçen sene zaten oynamadı, ne işi var, e, Torreira yaşlı olmasa Galatasaray'a gelemezdi bilmem ne gibi muhabbet yapan bu adamlar, yaşlı dedikleri Torreira yirmi altı yaşında. Ve ben diyor seyrettim diyor, Torreira'da hiçbir fark yok diyor ya. Uruguay milli takımında diyor bilmem şu kadar maç oynamış. E bir golü yok diyor ya. Sıfır gol diyor bilmem ne diyor. Nasıl diyor bu olabilir mi böyle diyor. Yani abi şimdi böyle ahmakça aptalca yorumlara rağmen, tetikçi hakemlere rağmen, doğranmaya rağmen VAR'a bir defa sekiz on maç Galatasaray lehine bir defa VAR'a gidilmedi. Her türlü pisliğin yapıldığı bir ortamdan OKAN BURUK çıktı abi, öyle yaptı, böyle yaptı. Tüm baskılara rağmen hele hele içeride OKAN BURUK'a her hafta ömür biçildi. Her hafta şu maçtan sonra OKAN BURUK'un kellesini istiyoruz dediler, dediler de dediler. Kimlerin olduğunu söylememe gerek yok. Hatta hatta o kadar ileri gittiler ki camianın duayeniyle olarak adlandırılan bir takım tipler ki bunların biri de hiç benim inanmadığım, hep inan diyorlar, inan inan da benim asla inanmadığım E, kişi, işte o İnan Kıraç denen e, tip, bu sene dedi Ali Koç bizim küçüğümüzdür, kardeşimizdir, Fenerbahçe şampiyon olacak diye diyerek diyecek kadar da ileri gittiler. Şimdi bu burada bir görüntü var. Buraya geleceğim. Şimdi bu kalsın Emrah. Arkadaşlar böyle bir tablo vardı camia içerisinde. Dediğim gibi OKAN BURUK'a her hafta, her gün ömür biçildi. Her maç sonrası kellesi koparılmak istendi. Ama OKAN BURUK hakikaten o kadar çok çalıştı. O kadar güzel, doğru işler yaptı ki tüm eleştirilere, tüm olumsuzluklara, içerideki dışarıdaki tüm <clears throat> hainliklere rağmen arkadaşlar Galatasaray az önce de gördüğünüz üzere kırk iki puanla liderlik koltuğuna oturdu. En yakın rakibinin an itibariyle yedi, belki altı, belki dört, onu bilemiyoruz. Puan farkıyla ilk yarının lideri olacak. Bundan sonra ilk yarıda bir de Galatasaray'a uygulanan böyle hakikaten Okan Buruk'un ifadesiyle söylüyorum, hoca kovduracak fikstür demişti. İşte hoca kovduracak o fikstürün altında hakemlere rağmen, tetikçilere rağmen başarıyla çıktı. Evet, Galatasaray doğranırken rakipler ve de özellikle Fenerbahçe'nin nasıl korunup kollandığını söylememe bile gerek yok arkadaşlar. Ve Galatasaray'dan sonuçta öyle bir mutlu tablo çıktı ki her hafta adım adım geldi geldi. Burayı sona bırakalım. O hani Galatasaray'ın mutluluk tabloları vardı ya, güzel coşkulu. Oradan bir tane daha verelim hangisi geliyorsa. Bakın arkadaşlar, böyle güzellikler oluştu. Mutlu bir tablo oluştu. Başarı gelince, liderlik gelince taraftar zaten Galatasaray'ı hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Yalnız bırakmadığı için de başarının e, bakın bu mutluluk tabloları tabii bu burada e, bu Fenerbahçe maçından sonra soyunma odasında e, verilen görüntüydü. Bu var. Hatta duvarlara şey yazılmıştı. Kadıköy hatırası yazılmıştı. Bakın burada Okan'ın e, oğluyla beraber o e, şeyin altında Kadıköy duvarlara yazılan hatıra. Başkan ve Erden Timur'un yine bu e, görüntü altında fotoğrafları vardı. Bakın o da bu buydu galiba şuradaki, evet. Onu da görelim. Bakın arkadaşlar, bunlar vardı. Bu güzellikler hep OKAN BURUK'un e, dik durmasıyla, sabırla, inatla, doğru düzgün çalışması sonucu bunları Galatasaray yaşadı. Ondan sonra bu başarılar saha içine yansıdıkça, liderlik gelince de taraftarla futbolcuların ve hocanın bütünleşmesi söz konusu oldu. Şarkılar söylendi. Mutluluk şarkıları söylendi. Ha tabii bu zafer OKAN BURUK'un. Tabii ki zafer OKAN BURUK'un. Bu başarı OKAN BURUK'un. Ha, onu o zaman söyleyelim. Madem yeri geldi söyleyelim. Arkadaşlar, OKAN BURUK bütün bu çatlak sesleri, kelle avcılarını, içerideki hainleri, puşları hepsini susturdu. Ne yaptı biliyor musunuz? Camiayı kenetledi.
Kenetledi. Bölünmüşlük vardı. O onun kellesini istiyordu. O onun arkasından dolaplar çeviriyordu. Bütün bunların hepsini yerle bir etti. OKAN Hoca camiayı adeta kenetledi. Herkesi kucakladı. Herkes artık birbirine güvenle yaklaşıyor. Herkes birbirini sevmeye başladı. Herkes çok mutlu. Bakın arkadaşlar, bir arkadaşımız anlattı. Galatasaray'ın yıllardır Galatasaray'ın diyor Ali Sami Yen Stadı'ndaki o yedek kulübesi var ya, onun arkasından maçları seyrederim. yirmi senedir diyor ben böyle bir yedek kulübesi görmedim diyor. Sahada oynayanıyla, oynamayanıyla, kenardakiyle, içeridekiyle müthiş bir coşku, müthiş bir coşku, heyecan var. Atılan gole sevinme, kaçan gole üzüntü, bir birliktelik var. Herkes bir inançla, bir ruhla kenetlenmiş vaziyette. Ben bugüne kadar böyle bir kulübe arkası görmedim, kulübe içi <clears throat> görmedim diyor arkadaşımız. İşte başarı burada geliyor ve başarı o e, var ya Emrah Tribün'de taraftarlarla bütünleşiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bakın şuraya, bakın. Verelim sesini. Arkadaşlar ben böyle bir mutluluğu son yıllarda hiç görmedim, biliyor musunuz? Ben bunları hiç görmedim. İşte Galatasaray'ı yirmi üçüncü şampiyonluğa bu görüntü götürecek. Bu görüntüyü oluşturanların başında OKAN BURUK geliyor. İşte camia kenetlendi dediğim o. Görüyorsunuz değil mi mutluluğu? Biraz aç sesi dinleyelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, <clears throat> gördüğünüz üzere işte saha içinde bu başarı gelince futbolcularla e, takım e, taraftar böyle bütünleşiyor. <clears throat> Saha kenarında kulübe zaten son derece mutlu, son derece keyifli arkadaşlar. Son derece coşkulu. <clears throat> O zaman da ne oluyor? Başarı geliyor. Başarı geldikçe de kenetlenme, sevgi ortamı, camiada birlik, beraberlik zirve yapıyor. İnşallah bu tablo bozulmadan bunlar devam edecek ama bunun mimarının, gerçek mimarının da OKAN BURUK olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Bu gerçeğin altını çizdikten sonra işte OKAN BURUK burada harbiden çok büyük fark oluşturmuş vaziyette var mıydı? Ha, şimdi buna gelelim, buradan başlayalım. Devamında da şunu söyleyeceğiz.
Gördüğünüz üzere dedim ki ben başlıkta, flash başlığımızda Fenerlilerden Galatasaray'a kıyak. Galatasaray bugün eğer bu başarı tablosunu yakaladıysa ve kırk iki puana ulaştıysa, bugün Galatasaray'dan övgüyle, coşkuyla söz ediyorsak, Okan Buruk'un başarılarını anlatıyorsak bu bir gerçek. Ama öte yandan hani işin hep derim ya lagaluga kısmı var. Gelin lagaluga kısmından bahsedelim. O da işte Fenerlilerin Galatasaray'a kıyağı diyelim. Emre Beleşoğlu, Jesus Efendi ve de <clears throat> malum Fenerbahçe'nin malum kalecisi Volkan Efendi. Galatasaray Başakşehir'le maç oynuyor ve Fenerbahçeliler birkaç saat öncesinde Giresunspor'a yenilmişler. Aman kurtar bizi Emre Efendi, arada beş puan fark var. Galatasaray yenerse Başakşehir'i üçe in, ikiye inecek puan farkı, sen Galatasaray'ı yen diye dua ediyorlardı. Ama ne oldu? Galatasaray çıktı arkadaşlar, yedi vurdu. Başakşehir'e yedi vurdu, dumura uğradılar zaten. Orada bittiler. Tamamen dağıldılar. Sonrasında arkadaşlar Galatasaray Fenerbahçe ile oynadı. Hani araya bunların başka bir arka bahçesi var. Sivas, Mivas girdi. Oralara girmeyeceğim. Oradaki rezillikleri biliyorsunuz zaten. Ama ne oldu? Oradan da geçti Galatasaray. Uzatmayalım. Bunlar ona güvendiler, buna güvendiler. Güvendikleri dağlara kar yağdı. <clears throat> Dediler ki Galatasaray bize gelecek. Biz Galatasaray'ı yeneriz. Jesus'umuz var, onumuz var, bunumuz var dediler arkadaşlar. Galatasaray gitti Kadıköy'e. Üç tane çaktı. Tablo bu. Jesus Efendi. Jesus Efendi de Emre Beleşoğlu gibi Galatasaray'a tarihi kıyağını yaptı diyelim. Galatasaray oradan da üç puanla aldı. Yani Fenerlilerin kıyakları devam etti. Aslında bunlar Galatasaray Fener'den sonra Hatay'la oynayacaktı. Hatay'da da bunların eski kalecisi, daha yakın tarihe kadar kalecileri olan işte Volkan Efendi'nin teknik direktörlüğündeki Hatay'a çok güvendiler. Hatay'a dediler, ey Hatay, ey Volkan, biz yapamadık, sen bizi yen şu Galatasaray'ı, kurtar bizi falan dediler ama ne, ne, <laughs> ne mümkün. <clears throat> Biliyorsunuz bunu Sneijder o Ali Sami Yen stadında bir sağ köşeye bir sol köşeye kaleci olduğu dönemde ne yapmıştı arkadaşlar? Göndermişti. <clears throat> Kusura bakmayın, ses tellerimizdeki problem nedeniyle destek alıyoruz arkadaşlar. Bu arada yine hemen hatırlatayım. Gözüm ara sıra karşıdaki ekrana kayıyorsa kusura bakmayın. iki Ordu Spor, elli iki Ordu Spor, altmış yedi Ordu Spor'un maçları var. Dolayısıyla onlar da bir taraftan oynadıkları için ara sıra oraya skora ister istemez gözümüz gidiyor. Evet, kurtar bizi dediler bunlar Volkan Efendi'ye ama <laughs> ne mümkün, dört yedi arkadaşlar, dört yedi. Yani Fenerbahçe kendini yapamadığını başkalarından bekliyor. Eminim ki bundan sonra da yine beklemeye devam edecek ve Galatasaray e, Fenerli dostları sayesinde, işte burada da vardı o, şunu gösterelim yine.
Evet. Bunu da gösterelim. Bak burada da güzel bir tablo. Büyütelim bunu. Harbiden e, çok güzel bir görüntü. İşte yedi sıfırdan üç sıfıra, üç sıfırdan dört sıfıra kadar arkadaşlar her türlü güzelliği Galatasaray e, Fenerliler sayesinde yaşadı. İyi ki bu Fenerli değerli dostlar var. Emre'si, Jesus'u, Volkan'ı ve de tabii arkada <laughs> Icardi'si var, Mata'sı var, diğerleri var. Var da var yani, taraftarı var, Okan hocası var. Şimdi arkadaşlar gelin noktayı koyalım. Uzun sözün kısası Galatasaray ve OKAN BURUK artık rüzgarı arkasına aldı. Bu yolun artık dönüşü yok. İnşallah Galatasaray her geçen hafta çok daha ilerlere doğru gidecek. Hani ne diyorduk hep? Ta, tarih, ta, gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray yazar diye tribünlerin böyle bir coşkusu vardı. Evet, burada da şimdi zaten bizim kapak başlığımızı da görüyorsunuz. E, bu arada Emrah vardı ya, o tribünlerin coşkusu, gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray yazar diye. Evet, kısalım. Kısalım, kısalım. Evet arkadaşlar, biraz e, ses rahatsız edici gelebilir ama problem değil. E, tarihi, gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray yazar. Ki Galatasaray'ın o meşhur sloganıdır, dört sene üst üste şampiyon olduk işte falan diye de gider yani. Galatasaray gerçekten tarih yazmaya yine devam ediyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere işte o gerçek bu gerçek. Galatasaray kırk iki puanla lider, alayını ters köşe etti. Dolayısıyla yoluna devam ediyor. Şöyle koyalım noktayı. Bu başarının temelinde OKAN BURUK Hoca vardır. Eğer OKAN BURUK Galatasaray Teknik Direktörü olmasaydı biz bu başarıyı asla ve asla göremezdik. Bu oyunculardan kurulu bu yıldızlar topluluğu Galatasaray'ı göremezdik. Arkadaşlar biz Çigildav'ları, Ömer Bayramları, Oğulcanları, e, ne bileyim Asunçao'ları, Zartları, Zurtları bilmem nelerle yine böyle avunuyor olurduk. Galatasaray bugün <clears throat> tekrar bir dünya markası olduysa, yirmi üçüncü şampiyonluğa doğru koşar adım gidiyorsa, bugün camiayı kenetlendiren, birlik beraberlik içerisinde sarmaş dolaş yapan, sahaya Galatasaray ruhunu tamamen yaşatan OKAN BURUK sayesinde olmuştur. Yönetimin verdiği destekler ve siz tribündeki değerli kardeşlerimizin gayretleri sonucu olmuştur. Hepinizi tebrik ediyorum. Tam destek, hep destek anlayışıyla bundan sonraki maçlarda çok daha büyük başarıları inşallah beraber yaşıyor olacağız. Görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi arkadaşlar, paylaşımı lütfen unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.